Evet Yusuf, bir şey söyleyeceğim. Şimdi tabii dayı oldun.
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler. Çok resmisin ya. Nasıl durumlar? Mutlu musun?
İyi ama ilk başta yoğun bakıma aldılar. O zaman çok üzüldüm yeğenime.
Allah Allah.
Dedim ki içimden inşallah yeğenime bir şey olmaz dedim.
Amin. Biz de burada dua ettik ya mübarek. Sen dedin ya yeğenim oldu hocam yoğun bakımda talebelerle dua eden. Biz de dua ettik.
Allah razı olsun çıktı.
<laughs> Çıktı mı? Duamız kabul oldu mu?
Evet.
Elhamdülillah. Dualar kabul olur inşallah. Biz de çok sevindik. Tekrar gözün aydın olsun. Memlekete gittin. Dayı olarak yeğeninin yanında bulundun. Bu çok önemliydi. Bütün dayılara bir şey demek ister miyiz?
Herkes güzel de iyilik yapsın, bu bir. İkincisi yeğenlerini çok sevsin.
<laughs>
Hayırlısıyla büyüsün böyle dayılıkla.
Oo, hayırlısıyla büyüsünler. Öpüyoruz senin yeğeni o zaman, tamam. Allah'a emanet.